Arkadaşlar merhaba. Şimdi sapanı kısaca tanıtmaya çalışacağız. Sapan dediğimiz, çatallı sapan dediğimiz unsur çok değişik versiyonlar olmasına rağmen ana hatlarıyla bu şekilde. Şurada iki ucu var. Bu ucunun altında tutamağı var. Şurayı ben özellikle bantladım. Çünkü parmağı aşağıda tuttuğun zaman menzil uzuyor, kısalıyor. Çeşitli sıkıntılar oluyor ama şurayı bantladığım zaman, şu baş parmağı bastığımız zaman daha dengeli bir atış söz konusu oluyor. En azından ben kendim bunu sınadığım için böyle yaptım. Bizim mücadele sanatımızda da sapanın önemli bir yeri var. Sapan bin yıllar boyunca savaşlarda kullanılmış değişik şu mermi dediğimiz taş veya misket. Şu aslında bu sapanın mermisinin tam yuvarlak düzgün bir şekilde olması gidişini daha net hale getirir. Yani mümkün olduğu kadar atış yapılırken çok ağır ya da çok hafif olmaması lazım. Ve mümkün olduğu kadar yuvarlak, değirmi olması lazım ki havayı uygun bir tarzda aerodinamik şartlarda delebilsin. Bu çerçevede sapanın şu bölümü meşin, şurası plastikten, esnek bir plastikten yapılıyor. Sapan atışıyla ilgili şu bilgileri verelim. Dikkat edin. Şu meşin bölümüne şu taşı yerleştiriyoruz ve uygun mesafeye gittikten sonra, şurada uygun mesafe ayarlıyoruz. Uygun mesafeye gittikten sonra nişan almak için dikkat edin. Bak şurada görünmesi için yapıyorum. Şu yana doğru, yani yana doğru şu şekilde atış da yapanlar olur ama ben tabii burada bir standart yok. İnsanlar kendi durumlarına göre atış yapıyorlar. Yana doğru düz bir eksen yapacak şekilde bir çekiş uyguluyorsunuz. Tabii uzun menzilde 45 derece açıyla atıp ona göre vurabilirsiniz ama bu yüksek deneyim ister. Yakın mesafelerde şu el sabit, şu el çekecek şekilde şuradan bir gözle ya da iki gözle vuracağınız nesneye düz bir hat oluşturuyorsunuz ve ona göre atış yapıyorsunuz. Şimdi pet şişeye doğru bir atış yapacağım. Bakalım kadraja alıyor mu bilmiyorum. Umarım alıyordur. Şuradan atalım. Evet, atışımızı başarıyla gerçekleştirdik. Sapan atışı dediğimiz şey de budur.